Merhaba arkadaşlar, Rastgele kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu yeni oynatma listesi. Arkadaşlar, güncelliğini kaybeden videolarla ilgili bir oynatma listesi ayarlayacağım. Ancak akıllara neden silmiyorum da farklı bir oynatma listesine ekliyorum sorusu geleceği için böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Bildiğiniz üzere videolarımın çoğunluğu ehliyet sınavlarıyla ilgili videolar. Şimdi güncelliğini kaybeden videoların yerine yenilerini tabii ki çekeceğim. Yenilerini yayınlayacağım. Ancak bazen YouTube'a yenilerinin yüklenmesi çok fazla zaman alıyor. Şimdi sınava girecek arkadaşlar da genelde birden fazla kaynakta arattığı için eski videolardan farklı güzergahlar, farklı istasyonlar görebiliyorlar. Şimdi hangisi doğru, hangisi yanlış? Burada bunu demiş, şurada şunu demiş. Karışıklığına neden olmamak adına güncel olmayan videoları da ayrı bir oynatma listesinde koyup gerek açıklamalarında gerekse sabitlenmiş yorum olarak neden güncel olmadığını, yeni sistemde nasıl olduğunu, eğer hazırlamışsam güncel videosunu bulunduracağım. Dediğim gibi videoları silmeme sebebim tamamen farklı kaynaklardan bunları da görüp hangisi doğru, hangisi yanlış, neden ben başka koymuşum, başka biri başka koymuş, bunun kafa karışıklığına neden olmamak adına yapacağım. Örnek vermek gerekirse Şişli ve Beyoğlu bölgesinin motosiklet ehliyet sınavları yaklaşık 2-3 yıl önce parkur aşaması 2 istasyon daha eklenerek değişti. Yaklaşık birkaç ay önce güzergahta bulunan metro çalışmasının bitmesiyle dönüş yolu ileriye alındı. Yaklaşık birkaç hafta önce ise yoldaki bir çalışma biterek tekrar güzergahı değişti. YouTube'da izleyeceğiniz her aşama farklı olabilir. Hangisi doğru sorusunu hiç kafalarda soru işareti bırakmak yerine evet böyleydi ama bu şekilde oldu şeklinde yayınlamak daha mantıklı geliyor bana. Tabii ki güncel videoları tek bir şekilde yayınlamaya çalışacağım yavaş yavaş.
Ancak bir arkadaşınız sizden birkaç ay önce bir ehliyet almış oluyor. Gel ben sana göstereyim. YouTube'dan da bakıyorsunuz, teyit ediyorsunuz. Evet doğru. Bu defa sınav güzergahını yanlış öğrenmiş oluyorsunuz. Veya benim bir motosiklet yıkama videom vardı. Orada zincir temizliği için balata spreyi kullanmıştım. Henüz onunla ilgili bir kötü yorum almadım ancak şöyle bir durum var. Benim balata spreyini aldığım yerde iki farklı balata spreyi vardı. Bir tanesi kauçuk malzemelere zarar vermeyen balata spreyi. Bir tanesi normal standart balata spreyi. Şu anda neden bilmiyorum bu kauçuk malzemelere zarar vermeyen balata spreyini bulamıyorum. Dolayısıyla o-ringli bir zincirde şu anda bulabildiğim balata spreylerini kullanmam çok mümkün değil. Dolayısıyla bu ve bunun gibi videoları güncelliğini kaybetmiş videolar listesine atacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Rastgele.